Yaklaşık 1 saat, 1 saat 15 dakika içinde görevli olan bütün ekipler hazır hale geldi deniliyor. Ordu dahil.
Hazır hale geliyor ama harekete geçemiyor, bekliyor.
Ama hatta şöyle de <laughs> söyleniyor bazen. Hareket için adımlar da atılmış ama o saatte Sayın Cumhurbaşkanı'nın haberi olunca kendisi talimat almadan bu tip adımların nasıl atıldığını sormuş. Böyle olunca da bütün adımlar durmuş.
Depremin ilk anında bölgeye giden bir gazeteci olarak şunu söyleyebilirim ki Sabiha Gökçen Havalimanı'na ulaştığımda, yani sabah saat 9 sularında belki de 8. 10. uçağa binmeye hazırlayan Mehmetçikleri görüntülemiştim. Hemen izleyelim. Mehmetçik gördüğünüz gibi İstanbul'daki Mehmetçik'ten bahsediyorum burada. Tam teçhizatla hazır durumdaydı. Havalimanına intikal etmiş vaziyetteydi. Ne diyorum? Sayın Karamollaoğlu yanlış yönlendiriliyor. Devam edelim.
Ve maalesef bu durgunluk öyle bir durgunluk ki bu durgunluk depreme müdahaleyi 1,5 gün neredeyse geciktirdi.
Efendim siz Kahramanmaraş doğumlusunuz.
Evet.
Ben Kahramanmaraş'a gittim. Orada görüştüğümüz bütün felaketzedeler ilk 48 saatte kesinlikle arama kurtarma ekiplerinin gelmediğini söylediler.
Maalesef.
Hatay'daki muhabir arkadaşlarımız da, hele akrabaları enkaz altında kalan Gülnur diye bir kardeşimiz var, muhabir. O 72 saat sonra ancak tek tük arama kurtarma ekiplerinin geldiğini ve çok az sayıda askerin sahaya indiğini söyledi.
Evet.
Şimdi tam burada Adana Havalimanı'na indiğim zaman gördüğüm manzarayı bir izleyelim.
Adana Havalimanı'na an itibariyle vardık. Arkada otobüsler sıra sıra dizilmiş, hazır bekliyor. Kaç uçak geldi buraya bilmiyorum. Sayılıp bildiğim kadarıyla 4 tane gördüm. Anadolu Jet'e ait askeri kargo uçaklarını hariç olarak söylüyorum. Türkiye'nin dört bir yanından buraya ekipler seferber olmuş, gelmiş durumdalar. Biz de şimdi tam olarak afet noktasına doğru buradan devam edeceğiz.
Bu manzarada <clears throat> bütün otobüsler orada gözüküyor zaten. Bizden önce onlarca, belki de yüzlerce otobüs kalkmıştı. İkinci gün Hatay İskenderun'a gittiğimde karşılaştığım manzarayı bir izleyelim.
Birisi kurtuldu galiba. Yayını açtığım sırada bir kişinin kurtarılmasına
Vinçler var, AFAD ekipleri, askeri personel hepsi orada. Bütün arama kurtarma çalışmalarına katılıyorlar. Dolayısıyla 48 saatte orada eğer asker ve polis yoksa benim de İskenderun'da böyle bir manzara görmemem gerekiyordu elbette. Devam edelim.
Aslında orada da ben biraz daha farklı bir kanaate sahibim.
Nedir?
Çünkü gelen bilgiler aslında birçok ilden yardım ekipleri yaklaşık 10-12 saat sonra ulaşmışlar. Ben Ankara'dan gidenleri biliyorum bir kısmını.
Bende de öyle bilgiler var efendim.
Yani oraya varmışlar ama felaket sahasına girmelerine izin verilmemiş.
Şimdi bu ekiplerin geçilmesine müsaade edilmediği mevzusu komple gerçek dışı. Adana Havalimanı'na intikal ettiğim günde ilk günü Adana'da geçirdikten sonra Hatay'a geçmek için yeniden döndüğüm Adana Havalimanı'nda da otobüsler dolusu ekipler hiç bekletilmeden bölgeye sevk edilmeye çalışılıyordu. Hatta oradaki o koordinasyonu yapan AFAD gönüllüsünün 3 çocuğunu kaybetme haberi almasına rağmen görevinin başında olma videosu milyonlarca izlendi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay kürsüden belirtti bu hususu. Onlardan bir tanesi de hemen bu videoda.
Burası Adana Havalimanı. Her geçen dakika kalabalıklaşıyor. Arkamdaki, bilmiyorum gözüküyor mu? Uçaklarla gelen yolcular burada sıraya giriyor. Tıpkı bizim gibi Hatay'a gidiyorlar. Bu arkadaş da İstanbul'dan gelmiş. Hoş geldin. Niçin buradasın?
Yardıma geldik elimizden ne gelirse yani.
Normalde ne iş yapıyorsun?
Normalde balıkçıyım.
Dolayısıyla bu videodaki arkadaş ve gençler ve belediye.